Levrek var, çupra var, hamsi var, palamut var. Buyurun.
Lezzetiyle kış sofralarının vazgeçilmezleri arasında yer alan balık, sağlığımız ve güzelliğimiz üzerinde de birçok fayda sağlıyor.
Levrek, çupra, palamut, hamsi, istavrit, buyurun buyurun.
Bu nedenle uzmanlar her fırsatta haftada bir kez balık tüketmemiz gerektiğine dikkat çekiyor.
Diyor ki bizim eleman da tiki var kardeş.
Balık cildin erken yaşlanmasını, saçların kurumasını ve yıpranmasını da önlüyor. Bağışıklık sistemini ise güçlendiriyor. Esnaflara göre bu yıl en çok hamsi ve istavrit balığı tüketiliyor.
En çok kış mevsimi olduğundan dolayı hamsi, istavrit, küçük balıklar daha çok tercih ediliyor kıştan dolayı.
Bu yıl balığın az olması fiyatları da etkiliyor.
Balık çeşitlerimiz de beş liradan başlayıp elli liraya kadar balığımız var.
Aksu Haber ekibinden arkadaşlarımız sizler için balık pazarını ziyaret etti ve fiyatları araştırdı.
En uygun şu anda yine hamsi. Marmara hamsisi var on lira. Karadeniz hamsisi var on beş lira. İstavritimiz var on beş lira. Palamutumuz on beş lira. Gümüşümüz yirmi lira. Levrek çupra standart restoranın spesiyel balıkları. Levreğimiz yirmi beş lira. Çupramız yirmi lira.